Merhaba değerli izleyici kardeşlerimiz. Ee, Kısa Sorular Net Cevaplar programına e, hoş geldiniz. Tekrar bir aradayız. Ee, ve yeni, yeni sorular var. Sizin adınıza e, soruları çıkartıyoruz ve sizin sormak istediğiniz ama fırsat bulamıyorsunuz. Belki bir kiliseye gidip oradaki e, bir kilise görevlisine soramadığınız soruları şimdi biz ekranlardan sizlere sizin adınıza soruyoruz. E, ve yine e, Muğla Yaşam Irmağı Kilisesi Pastörü sevgili kardeşim e, Durmuş da e, açıklıyor yani. E, ve o zaman yeni bir sorumuz var. E, sizin adınıza e, yine en çok gelen sorulardan bir tanesi. E, o da şudur. İsa Mesih Hristiyanlıkta bir Tanrı oğlu kavramı verilmiştir. Yani Tanrı, Tanrı oğlu deriz böyle, Allah'ın oğlu deriz, Tanrı oğlu deriz. Ve şimdi biz bunu e, Durmuş kardeşe soracağız. Bu ne anlama geliyor? Haşa Tanrı'nın oğlu mu vardır? Tanrı kendine bir oğul mu edinmiştir? Bu nedir? Yani ben de sizin gibi merak ediyorum ve soruyorum. Durmuş kardeş, e, sorumuz şu. İsa Mesih Tanrı oğlu derken neyi kastediyorsunuz?
Evet, teşekkürler. Biz e, evet e, en çok gelen sorulardan biri, hatta <laughs> bizi yargılamalarına sebep olan soru, sorulardan e, biri bu. E, aslında Allah'ın oğlu kavramıyla biz e, ne demek istemiyoruz? Onu bir açıklamak istiyorum. E, Allah'ın fiziksel olarak bir e, evliliğinden bahsetmiyoruz. E, bir eş edindiğinden bahsetmiyoruz. Ve bu eşten bir birliktelikten e, oğul sahibi olduğundan bahsetmiyoruz. E, e, biz de aynı şekilde Allah'ın bir, bir ve tek olduğuna iman ediyoruz. Onun ruhsal e, olduğuna iman ediyoruz. Bizimki gibi fiziki bir bedene sahip olmadığına iman ediyoruz. Kutsal kitapta bunu böyle açıklar ve biz de böyle inanırız. Allah'ın oğlu kavramında hiçbir zaman e, bir birleşmeden doğan oğul anlamı içermez. Kutsal kitap böyle bize öğretmiyor. Daha çok mecazi bir anlam yüklüdür içerisinde. Nasıl ki çok hızlı koşan e, birine rüzgarın oğlu ya da fırtınanın oğlu gibi e, benzetmeler yapıyorsak, Allah'la ilişkisinden ve Allah'tan geldiğinden dolayı, Allah'ın niteliklerini taşıyıp insanlara o nitelikleri tanıttığından dolayı biz onu Allah'ın oğlu olarak kabul ediyoruz. Kutsal kitap böyle açıklıyor. Ondan bahsederken Allah'ın oğlu, Tanrı'nın oğlu diye açıklar. Ama bu hiçbir zaman fiziksel, fiziksel bir anlama gelmez. Tamamen ruhsal bir anlama gelir. O da e, e, Allah ile İsa Mesih'in arasındaki o kadar yakın ilişkiyi bize açıklar. Ve aslında İsa Mesih e, Allah'ın nasıl biri olduğu, nasıl bir karakteri, nasıl bir yapıya sahip olduğunu bize Gelmiş, iki bin yıl önce yaşamış ve bu yaşamıyla bize göstermiştir. Yani kutsal kitap direkt onun niteliklerini taşıdığını ve bize yansıttığını gösterir. Ben e, aynı zamanda bize soruyorlar, neden Allah'ın oğlu diyorsunuz, neden İsa'yı Rab diye çağırıyorsunuz? Yani bir e, Allah'ın adıyla çağırıyorsunuz onu, Allah gibi. Ben onunla e, ilgili birkaç ayet paylaşmak istiyorum.
E, çünkü onlar yani Allah'a şirk koştuğumuzu düşünüyorlar sanki.
Evet, evet, evet. Allah'a ortak koştuğumuzu, yani Allah'ın yanında başka bir Allah edindiğimizi e, düşünüyorlar ama bu yanlış bir düşüncedir. Biz asla böyle bir e, yani e, şirk içerisinde değiliz. Tek olan Allah'tan ve tek olan Allah'tan çıkıp gelen, beden alan, yaşayan birinden bahsediyoruz. Şöyle diyor Yuhanna birinci bölüm bir beş ayetleri. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi, her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Yaşam ondaydı ve yaşam insanların ışığıydı. Işık karanlıkta parlar, karanlık onu alt edemedi. Aynı şekilde on dördüncü ayette, aynı bölümün içerisindeki on dördüncü ayette bu sözün yaratan Tanrı ile birlikte olan ve Tanrı olan bu sözün şöyle diyor. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu biricik oğulun yüceliğini gördük. Tanrı'nın yüceliği bir bedende yansımış durumda. Yani İsa Mesih'in bedeninde yansımış durumunda. Ondan onun nitelikleri yansıyan bir duruma gelmiş. O başlangıçta var olan her şeyi yaratan o söz şimdi insan olmuş, aramızda yaşamış iki bin sene önce. İşte kutsal kitap İsa Mesih'i bizi bu şekilde tanıtır. Yani Allah'ın oğlu derken, ona Rab diye seslenirken biz aslında ezelden ebede var olan Rabbi görünen bir şekilde niteliklerini ortaya koyarak tanımış oluyoruz. Yani sonradan bir insanı ilahlaştırmıyoruz. Allah'ın yanına başka bir Allah edinmiyoruz. Allah'tan olan Allah'ı biz Allah olarak kabul ediyoruz. Bu da normal bir şeydir. Yani Allah'tan <laughs> başka Allah yoktur. Yani Allah'ın sözü de kendi kelamı da Allah'tır zaten. Yani başka biri değildir. Bu yüzden biz ona Allah'ın oğlu demekten çekinmiyoruz. Allah'ın oğlu dediğimizde fiziksel bir oğulluktan bahsetmiyoruz. Ve Allah'ın oğlu dediğimizde ruhsal anlamı taşıyor. Tamamen hiçbir fiziksel anlamı içermiyor. Ve bu tamamen Allah olan Allah'a Allah demek çok normal bir şeydir. Yani biz sonradan bir insanı Allah'laştırmadık veya ilahlaştırmadık veya Allah'a başka bir ortak getirmedik. Başlangıçtan beri var olan Allah'ın beden alıp yeryüzüne aramıza geldiğini biz kutsal kitaptan, İncil'den öğrendik ve ona doğru bir isimle hitap ediyoruz. Ve zaten kutsal kitabın içerisinde de Rabbe, Allah'a yakaran adıyla e, ona e, yakaran herkes kurtulacaktır diyor. O ad da İsa Mesih'in ta kendisidir.
Amin. Ee, arkadaşlar, Kutsal Kitap diyor ki e, İncil Yuhanna bölümünde, söz insan oldu, aramızda yaşadı. Allah'ın sözü insan oldu, aramızda yaşadı. Ve ben bunu yıllar önce bir arkadaşıma sormuştum yine. Yani dedim, yani bu söz ne anlama geliyor? Yani söz, yani Allah insan olup aramızda mı yaşadı? Dedi, e, bak İrfan dedi. Benim adım İrfan. <laughs> Artık öğrenmiş oldunuz. E, bak İrfan kardeşim dedi. Bir insan Tanrı olabilir mi istese? Kesinlikle olamaz dedim. Yani haşa. Yani hiç kimse olamaz. Bir kral da olamaz. Yani e, dünyanın en güçlü insanı olsa yani yine olamaz. Hiçbir canlı Tanrı olamaz. Peki dedi, Tanrı isterse dedi insan olabilir mi? Yani düşündüm. Olur desem e, yani uygun, çünkü yani olmaz desem Tanrı'yı sanki küçültüyormuşum gibi oluyor. Yani Tanrı her şeye gücü yeter ama insan olmaya gücü yetmez. Tanrı isterse her şey olabilir. Ve Tanrı aslında e, insan olup aramızda yaşadı. Yani e, o zaman bu o kadar çok mantıksız değil. Yani bir insanın Tanrı olması imkansız. Haşa, kimse olamaz. Ama Tanrı isterse her yerde, her şeyde her şey olabilir. Çünkü onun her şeye gücü yeterdir. Her şeye muktedirdir. Ee, ve Tanrı aslında bunu, e, yani Yüce Allah bunu zaten e, İsa Mesih doğmadan önce bile aslında kendi sözünü dünyaya göndereceğini müjdeledi. Ve ben de kısa bir e, bölüm paylaşmak istiyorum sizle. E, ve bu ayetleri açarken aynı zamanda size onu da anlatayım. Yeşaya Peygamber İsa Mesih'ten yedi yüz yıl önce yaşamış. İsa Mesih doğmadan önce. E, yani İsrail'de yaşamış bir peygamber. E, ve o zaman da e, birçok düşmanlar İsrail'i e, kuşatmış e, ve sürekli bir sıkıntı çekiyorlar. Davut peygamber e, yani krallığı kurup ondan sonra büyük bir krallık parçalanmış. E, aradan üç yüz sene geçmiş. Büyük bir sıkıntı içindeyken Tanrı Yeşaya peygamberi çağırdı. Ve Yeşaya peygamber aracılığıyla yedi yüz yıl önce yedi yüz yıl sonrasında doğacak olan İsa Mesih'i e, müjdeledi. E, ve kitabının birçok yerinde Yeşaya peygamber hayatı boyunca İsa Mesih'i müjdeledi. Bakın ne diyor? Dedik ya sıkıntı zamanları falan, o zamanlarda Yeşaya peygamber geldi. Bununla birlikte sıkıntı çekmiş olan ülke karanlıkta kalmayacak. Geçmişte Zevulun ve Naftali bölgelerini alçaltan Tanrı, gelecekte Şeria ırmağının ötesinde, deniz yolunda ulusların yaşadığı Celile'yi onurlandıracak. Büyük bir ışık görecek, ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacak.
Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek, egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak.
Amin.
Egemenliğini adaletle ve doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek. Her şey egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak.
Amin.
Kardeşler, Tanrı İsa Mesih aracılığı, yani Tanrı İsa Mesih'in e, gelişini, bakmayın ben sadece bir peygamberden bahsedeyim. Birçok peygamber İsa Mesih'i müjdeler ve onun için Tanrı oğlu der. Allah'ın sözü, onun için bir kurtarıcı der, ebedi baba der, esenlik önderi der. Ve bunun söylemesi, bunu söyleten yine Tanrı'nın kendisidir. Yıllar önceki peygamberler aracılığıyla bu müjdeyi verdi. Çünkü gelecek olan kendi sözüydü, yani kendisiydi. Söz insan oldu, aramızda yaşadı. Yani İsa Mesih insan oldu, aramızda yaşadı. Özetle budur.
Amin.
Umarım e, artık anlamışsınızdır. Biz tek bir Allah'a inanıyoruz ve tek bir Allah'ın e, sözü vardır. O söz insan olup aramızda yaşamıştır ve o söz İsa Mesih'tir. Bizi kurtarmak için gelmiştir. Bizi bağışlamak için ve bize ona inananları cennetine almak için, göksel egemenliğini almak için gelmiştir.
Amin.
Aslında herkes için gelmiştir ama herkes bu müjdeyi kabul edemez. İkincisi olarak Allah'ın e, ruhu vardır e, ve o zaman biz aslında tek bir Allah'a ve onun kutsal ruhuna ve onun sözü olan İsa Mesih'e iman ederiz. Ve bu tek bir Allah'tır.
Amin.
Ve e, başka bir ekleyeceğiniz bir şey var mı Durmuş kardeşim?
Teşekkür ediyorum. Yani desteklediğin e, o ayet evet gerçekten çok e, e, önemliydi. Yani hem e, İncil'de e, İsa Mesih döneminde İsa Mesih'in hayatını anlatan İncil'de hem de İsa Mesih'ten önceki peygamberlerde e, senin de söylediğin gibi değerli abi e, böyle birinin geleceği zaten duyuruluyordu. Bir Mesih gelecek, bir kurtarıcı gelecek ve insanlığı düştüğü günah çukurundan kurtaracak. Ve o gelecek kişi Tanrı e, değişik zamanlarda, değişik çağlarda ve değişik peygamberler aracılığıyla aslında yolu hazırladı. Yolu, kendi yolunu hazırladı. Ve aslında o gelecek Mesih kimdi? Kurtarıcı kimdi? Bütün insanlar günahkardı. Ama günahkar olan biri diğerini nasıl kurtarabilir? Demek ki bu hiç günah işlemeyen biri, günahın dışında olan biri olmalıydı. Bu da sadece tek Allah'ın kendisiydi, değil mi?
Amin, amin, evet.
Bu şekilde Allah kendisinin geleceğini, kendisinin insanları kurtaracağını ve kurtarıcı, beklenen kurtarıcının Mesih'in kendisi olduğunu değişik peygamberler aracılığıyla küçük küçük peygamberlikler sayesinde açıklamış oldu. Yani insanlara duyurmuş oldu. Bu ayette söylendiği gibi o bize bir oğul verilecek. Bir oğul, evet düşündüğümüz zaman bir oğul, ulusal bir oğul ya da dünyaya gelecek bir oğul. Ama kim bu? Neden bu kadar önemli? Ve baktığımızda o ayetlerde diyor ki o ebedi baba. Değil mi? Ebedi baba. Ebedi baba kimdir? Allah'ın kendisi.
Evet.
Ezeli ve ebedi baba. Esenlik önderi, yani barış önderi. Dünyada insanlarla Allah'ı barıştırabilecek tek kişi İsa Mesih'tir. Çünkü aradaki günah engelini ölerek yıkmıştır ve dirilerek bizi barıştırmıştır.
Evet.
Harika öğütçü. Hiç kimse onun kadar harika e, öğütler verememiştir.
Öğretemez.
Ki onun öğütleri sadece basit öğretmenlerin anlattığı e, yani hikayeler, öyküler değildir. Onun öğütleri sonsuz yaşam öğütleridir. Tanrı'nın egemenliğinin öğütleridir. Ve bunu Tanrı'dan başkası veremez bu öğütleri. Ve o bir egemenlik kuracak, o egemenliğin sonu gelmeyecek. Yani bir insan sonsuza kadar yaşayamaz ki onun egemenliğinin sonu olmasın. Ama Tanrı, Allah ezeli ve ebedidir. İşte onun egemenliği son bulmayacak. Bu yüzden Allah'ın oğlu kavramı hem daha önceki İsa Mesih'ten daha önceki peygamberlerde işlenmiştir ama açıklanmamış. İsa Mesih geldiğinde bunu açık açık ortaya koymuştur. Allah'ın oğlu kimdir? O oğul kimdir? Nedir? Ve bizim söylemeye çalıştığımız da değerli abimin eklediği gibi, yani biz sonradan e, kimseyi ilahlaştırmadık. Zaten var olan Allah kendisini İsa Mesih'te açıklamış, oğul diye e, bize öğretmiştir.
Birçok kilisede, dünyada iman ikrarı söylenir. E, hemen ibadetlere başlamadan önce. Bu, bu iman ikrarları her zaman şu şekilde başlar. E, bir tek Allah'a inanıyorum diye, bir tek Tanrı'ya inanıyorum diye, bir tek Rab'be inanıyorum diye. Yani ne dersiniz deyin. Yani biz Türkiye'de bir tek Allah'a diyoruz. Tabii bu Allah derken de Yüce Yaradan'dan ve onun sözü olan İsa Mesih'ten bahsediyoruz. Bir tek Allah'a inanıyoruz kardeşler. Ee, ve bu, bunu böyle bilin. Tek bir Allah'a inanıyoruz ee, ve onun gönderdiği sözü olan İsa Mesih'e iman ediyoruz. Ee, gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Yardım nereden gelir? Yardımım yeri göğü yaratan Rab'den gelir. İşte ben gözlerimi dağlara kaldırdığım zaman ya da yukarıya kaldırdığım zaman, o semaya kaldırdığım zaman o yardımın İsa Mesih aracılığıyla Tanrı tarafından geldiğini görüyorum. Kutsal kitabı okuduğum zaman e, bunu anlıyorum, öğreniyorum. Yani ben kendi kendime e, hiçbir şekilde cennete girmeyi hak etmiyorum. E, çünkü günahkarım. Bütün insanlar gibi. Çünkü herkes günah işledi. Herkes Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Hepimiz günahkarız. Ve kimse kimseyi kurtaramaz. Kimse kimsenin günahını üstlenemez. Her koyun kendi bacağından asılır diyorlar ya. Çok doğru bir söz. Her koyun kendi kendi bacağından asılır. O zaman ben nasıl kurtaracağım? Kimseyi kurtaramazken, kendi kendime bile faydam olmazken beni kim kurtarabilir? Beni sadece Rab kurtarabilir. İşte Tanrı yaptığı budur. Benim kendi kendimi kurtaramayacağımı bildiği için yani oğul İsa Mesih'i dünyaya, yani kendi sözünü oğul olarak dünyaya gönderdi. Bizim için acı çekti, çarmıha gerildi, üçüncü gün dirildi, göğe çıktı ve dedi ki bana iman eden herkes sonsuz yaşamı alacaktır. Bu kadar basit.
Amin.
Başka bekleyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Yok, teşekkür ederim.
Size ulaştığımız kanallar aracılığıyla, sosyal medya hesaplarıyla da bize de sorular sorarsanız ben sizi kendi yerime koyacağım ve Durmuş kardeşe bu soruları sizin adınıza soracağım. O zaman şimdiden herkese esenlikler diliyoruz yine.
Esenlikle kalın.
Esenlikle kalın.